Meral Akşener'den AK Parti'ye olay olacak 29 Ekim tepkisi. Cumhuriyetimizin 97. yılında siyasilerden birbiri ardına kutlama mesajları yağarken Meral Akşener'den iktidara çok konuşulacak sözler geldi. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener grup toplantısında AK Parti iktidarını iğneleyerek verdiği Cumhuriyet Bayramı mesajı çok konuşulanlar arasında yer aldı. Akşener, bu şerefi pek de benimsememiş gözüken iktidar, bu kutlu günü gönlümüzce kutlamayı yasaklasa da bizler bu şerefi evlerimizde, ailelerimizle, sevdiklerimizle kutlayacağız dedi.
Cumhuriyetimizin 97. yıl dönümünü kutlayacağız. Yani Türk milletinin şeref gününü kutlayacağız. Bu şerefi pek de benimsememiş gözüken iktidar, bu kutlu günü gönlümüzce kutlamayı yasaklasa da bizler bu şerefi evlerimizde, ailelerimizle, sevdiklerimizle kutlayacağız. Bizler bu şerefi iş yerlerimizde çalışma arkadaşlarımızla kutlayacağız. Bizler bu şerefi sosyal medyada dostlarımızla kutlayacağız. Bizler bu şerefi fırsat bulduğumuz her yerde milletçe tek yürek olarak kutlayacağız. Varsın onlar yandaş medyalarında, sosyal medya videolarında, mitinglerinde, kongrelerinde Atatürk'süz, cumhuriyetsiz bir Türkiye yalanını yaşamaya devam etsinler. Bizler Atatürk gerçeğini, Cumhuriyet gerçeğini, tam bağımsız Türkiye gerçeğini şerefle yaşamaya devam edeceğiz.
Cumhuriyet Bayramı kutlama mesajları bir bir gelirken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, kutlamak amacıyla yayınladığı görüntülü mesajda İstiklal Harbi'nin tüm kahramanlarıyla Cumhuriyet'in banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü tazimle andığını söyledi.
Cumhuriyetimizin ilanının 97. yıl dönümünde İstiklal Harbimizin tüm kahramanları ile Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü tazimle anıyorum.
CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu ise 1. Meclis'in önünde bir açıklama yaptı ve 2. yüzyıla doğru gidiyoruz. Cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandırmak zorundayız. Milletten korkmamak lazım. Milletin oyundan korkmamak lazım ifadelerini kullandı.
97 yıl önce bu güzel binada Cumhuriyet ilan edildi. Cumhuriyetin ne olduğunu, ne kadar değerli olduğunu onlar bizden çok daha iyi biliyorlardı. Çünkü onlar savaş meydanlarından gelmişlerdi. Bedel ödemişlerdi. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. İlk anayasada yazıldığı şekliyle hakimiyet bila kaydu şart milletindir ifadesi aslında Cumhuriyet'in getirdiği güzel bir kavram, güzel bir deyim. Yani halkı her şeyin üstünde tutmak.
Bu binayı bugün gezdim doğru. İkinci yüzyıla doğru gidiyoruz. İkinci yüzyılda Cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandırmak zorundayız. Eğer bu ülkede 1921 Anayasası'nda yazıldığı gibi hakimiyet bila kaydu şart milletin olacaksa milletten korkmamak lazım.
MHP lideri Devlet Bahçeli de 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı Anıtkabir'de düzenlenen törene katılarak kutladı ve görüntüleri sosyal medya hesabından paylaştı. En dikkat çeken paylaşımsa koronavirüs tedavisi gördüğü hastanede çektiği video ile kutlayan Ekrem İmamoğlu'nun paylaşımı oldu. Videoda 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutlayan İmamoğlu, 19.23'te herkesi İstiklal Marşı okumaya çağırdı.
Cumhuriyet Bayramımızı istediğimiz gibi kutlayamayacağız biliyorum. Ben de hayatımda ilk defa Cumhuriyet Bayramı'nda alanlarda, meydanlarda, törenlerde olamayacağım. Gelin bu bayramda tam saat 19.23'te, yani 29 Ekim'de saat 19.23'te ki ben de odamda, hastanede elimde Türk bayrağıyla Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmetle anarak o güzel İstiklal Marşımızı yürekten okuyacağım. Gelin bayramımızı yürekten kutlayalım.